Ne oldu öyle?
Ne? Nasıl yani?
Aa, salı bıçakladın. Hem de hiçbir sebep yokken.
Sebepsiz mebepsiz değildi. Kişisel nedenlerle. Neyse, hemen şurada sahilde bir liman var. Sabah ilk iş yola çıkarız ve paketi teslim ederiz.
Aa, bebek desene şuna. Bebeklerden neden korkuyorsun?
Çünkü bu paket hayatım boyu uğruna çalıştığım her şeyi mahvedebilir.
Neden patron olmak istiyorsun?
Ah, yine mi aynı?
Aa, hayır, gerçekten niye patron olmak istiyorsun?
Bilmiyorum. Tamam mı? Hani neden herkes patron olmak ister? Havalıdır. Ondan.
Evet ama sen neden istiyorsun?
Bilmiyorum. Sen neden isterdin?
Sormana sevindim. Birincisi farklı türlerde kuşlar ve hayvanlar çalıştırırdım. İkincisi Cornistor nokta com deposu. O bina bir baş belası. Ondan kurtulurdum. Ve üç yeni bebek teslimatına başlardım.
Tamam, bu soruya iyi hazırlanmışsın.
Kendimi sana yakın hissediyorum. Kalp gibi.
Tamam, biliyordum. İki sohbet edince hemen de samimi olur.
Aa, tüylerini örmek istiyorum hemen.